İnsanların hayatına dokunabilmek bana çok güzel bir gurur ve onur veriyor.
on altıncı grubun başarıyla tamamlanması size nasıl bir güven ve motivasyon sağladı?
Bu kadar çok insana ulaşabilmek, bu kadar insanın hayatına dokunabilmek benim için çok çok değerli. Hocalarımdan öğrendiğim, doğru bilinen yanlışlar her zaman aynı kelimeyi kullanırım. Yanlış bilinen doğruları insanlara ulaştırmak gerçekten Allah razı olsun. İnsanların hayatına dokunabilmek bana çok güzel bir gurur ve onur veriyor.